Geldiniz. Bugün sizlere rizom nasıl saklanır diye birçok arkadaşlardan sorular geliyor. Ve erken sökülen rizom e, ne oluyor, başına ne geliyor bunu anlatıyor olacağım sizlere. E, Achimenes rizomu olgunlaşınca sökülmesi gerekli. Dal kuruması gerekli. Kökte rizomlar dal kuruyunca oluşuyor arkadaşlar. Yaz boyu çiçek açıyor. Yaz sonuna doğru havaların serinlemesiyle birlikte gün ışığının azalmasıyla dal kurumaya başlıyor ve artık olgunlaşmış bir Achimenes anaç oluşuyor ve kökte rizom yapmaya başlıyor. Achimenes ve Kohleria'nın rizomları farklı, saklama şekilleri de farklı, e, dikim şekli de farklı arkadaşlar. Şöyle burada her ikisi de var. Hem Achimenes rizomu var hem Kohleria rizomu var burada. Şöyle bunlar Kohleria rizomu. İlk önce Kohleria rizomundan bahsedeyim. Kohleria rizomu çok uzun süre beklemez. Ama ben ilk Kohleria ile tanıştığım zaman kargom kaybolmuştu. on sekiz gün e, kargo Ankara'da kalmış, Antalya'ya gelememiş, kaybolmuştu. Çok küçük de bir paketti. Ve on sekiz gün içerisinde bana geldiğinde gayet güzel. Sadece biraz filiz vermişti. Hiçbir şey olmamıştı. Ama çok uzun süre böyle poşet içerisinde bekletilmez Kohleria çiçeği. Hemen toprakla buluşturulur. E, dikimini de yine kanalımda bulabilirsiniz. Ama yine size şöyle kısacık anlatabilirim. E, dimdik değil de toprak içerisine yatay bir şekilde yerleştirerek dikiyorsunuz. E, Kohleria rizomu elinize geçerse ve böyle bir poşetlere koyup bekletme gereği duymayın. Direkt toprakla buluşturun. E, az su vererek toprakta filizlenmesini bekleyin. Şu diğer görmüş olduklarınız minicik minicik. Bunlar Achimenes rizomu. Böyle minik minik ve çokça rizom yapıyor. E, cinsine göre boyutu değişiyor. Bakın bu minikken şöyle, e, bu büyük. Yani rengine, cinsine göre de e, Achimenes'te rizomlar değişiyor boyutlar. Şöyle bakın bu yine tombul bir rizom. Bakın tombul, kısa boylu. Bunlarsa böyle poşet içerisinde saklayabilirsiniz. Bunlar Achimenes rizomu. Achimenes rizomları bekletilir. Ne zamana kadar bekletilir? Bahara yakın dikilir. Achimenesler yine Aralık ayının içerisinde sökülmesi en uygun zamandır. Erken sökerseniz ne oluyor? Size onu göstermek istiyorum. Erken zamanda benim bir Achimenes'im kurudu. Kuruyunca e, söktüm. Şöyle hemen kendi bardağındaydı bu. Bir bardaktaki e, fideden çıkmış olan rizomlar bunlar. Şöyle döküp sizlere göstermek istiyorum.
Kurudu. Ben de söktüm, hemen kendi bardağının içerisine koymuştum. İsmi de bu. Turuncu çiçek açar. Tek katlı bir Achimenes. Bakın ne olmuş? Filizlenmiş. Artık beni dik diyorlar ama ben biraz daha bekleyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak, dikmeden ne kadar filizlenecek. Ama artık rizomdaki güç kendisine yetmiyor. Toprağa ihtiyacı var. Bilmiyorum, bakalım bir iki hafta daha bekletip bunu da bir saksı içerisine dizdirip ev içerisinde bakmaya başlayacağız. E, rizomlarınız ne zaman dikilir? Erken ve yanlış zamanda söküldüğü için. Bu da erken kurudu. Böyle oldu. Eğer sizin de rizomlarınız erken sökülmüş ya da size geldikten sonra bir süre sonra böyle filiz vermişse bekletmeyin. Bir saksı içerisine dikin. Bunları da dikerken e, yine dimdik böyle sokmayın toprak içerisine. Yarı yatay bir şekilde filizinin yönüne göre e, yerleştirebilirsiniz. Bakın artık rizomda e, kendini besleyecek bir şeyler kalmıyor ama sürgün vermiş durumda. Her minicik bir rizomdan dahi bir fide üretebilirsiniz. İşte rizom çok küçük demeyin. E, cinsine göre rizomların büyüklüğü küçüklüğü değişiyor. Hoş geldiniz. Demin Sevim ablamız yazmıştı. Kolay gelsin demişti. Hoş geldin. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum ama sizlere böyle bir kısacık rizomlar hakkında video e, yayını yapmak istedim. Yani video çekmek istedim. Bunu da canlı yayınla sizlere direkt etkileşimle birlikte selam vermek istedim. Selamun aleyküm. Umarım iyisinizdir. Hayırlı cumalar dilerim sizlere. Ben şükürler olsun iyiyim. Ee, selam diyor Hasibe Tekin. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hayırlı günler olsun inşallah. Hayırlı cumalarımız olsun. Cumanız mübarek olsun. Böyle Achimenes rizomu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Varsa sorularınız Achimenes hakkında yine sorabilirsiniz. Şöyle en miniğin dahi toprakla buluşturduğunuzda fide elde edebiliyorsunuz. Çok görünmüyor olabilir orada bu mina, minnacık ama hiçbir şey olmuyor. Zenalcan kolay gelsin. Hayırlı cumalar. Amin demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Böyle ben de bunları ne zaman dikeceğim? Bunu da söyleyeyim sizlere. E, Keziban Aksoy kolay gelsin canım. Hayırlı cumalar diyor. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Beğeni de bırakırsanız destek olmuş olursunuz. yirmi iki kişiyiz şu an. Demin otuz dört kişi vardık. Beğeni bırakırsanız videomuz sizler sayesinde bir birçok arkadaşımız, arkadaşımız <laughs> söyleyeyim doğrusunu izlemiş olur arkadaşlar. Ee, ne zaman dikeceksiniz? Böyle filizlenmemişleri bekleyin. Çünkü bunlar e, dış mekan çiçekleri. Erken dikerseniz balkonda değil de ev içerisinde bakacaksınız. Kapalı ortamda da çiçekler çok hoş olmuyor. Bunlar yaz bahar çiçekler olduğu için.
Şubat ayını beklemeye özen gösterin ama Ocak ayının sonuna doğru da dikebilirsiniz bunları toprağa. Ev içerisinde tutarsınız ya da kapalı bir cam balkonda, cama yakın yerde. Sonra Nisan ayı gibi havaların ısınması, ısınmasıyla, cemrelerin düşmesiyle birlikte balkona yerleştirirsiniz. <clears throat> Balkonda kocaman bir saksıyı dolduracak boyuta gelirler. O zaman da sizlere aşama aşama bunların kendi uç tepe dallarını kesip toprağa da dikerek saksıyı bol böyle dallı dallı yetiştirmeyi yine sizlere paylaşıyor olurum küçük kısa yayınlarla. Muradiye Yılmaz gelmiş. Kolay gelsin, hayırlı cumalar diyor. Kohleria e, rizomları büyüyor mu? Kohleria rizomları da yine büyüklü küçüklü olabiliyor ama cinsine göre kimisi ince olur. Şöyle göstereyim. Kimisi tombiş olur böyle. O da cinsine göre değişiyor. Kohleryalarda şekil bunlar. Ayşe Karapınar kolay gelsin, hayırlı cumalar demiş. Teşekkür ediyorum. Ben de sizlere hayırlı cumalar dilerim. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Hamdolsun Allah'a. Böyle yine evde çiçeklerle uğraşmaya devam ediyoruz. Çiçek dikiyoruz. Rizomlar söküyorum bir yandan. E, artık e, sökülecek rizomum kalmadı diyebilirim. Son e, söktüğüm rizomlarım da bunlar. Şöyle şu miniklerim. Bunlar yine Achimenes katlı rizomlarımız. Eğer ki bana ulaşmak isterseniz de Instagram evdeki çiçeklerim et evdeki çiçeklerim adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine oradan da çiçekler hakkında bilgi alışverişi yapabiliriz ya da orada sayfamdaki güzel çiçeklerime de göz atabilirsiniz. Kohleria rizomlarının büyümesi neden acaba? Büyümesi. Büyümesi fazla mı büyüyor? Bunlar e, cinsi böyle. Achimenesler minik, çokça rizom yapıyor ama Kohleria ise kendi anaç kökünden hem kendisini besliyor ama kökte de böyle e, kendi kök kalın olduğu için de kalın boyutta ya da ince uzun şekilde e, rizomlar yapıyor. O da yine Kohleria çiçeğinin cinsine göre değişiyor. Büyümüyor. Ha, rizomlarınız büyümüyorsa toprak sıkı olabilir. Eğer ki toprağınız torflu bir toprak değilse, toprak sıkıysa Achimenes'i de Kohleria'yı da zor yetiştirirsiniz. E, Achimenes belki yetişebilir bu bahçe toprağında. İşte birazcık ona uygun torflu bir hale getirilmiş, ince elenmiş toprakta belki Achimenes yetiştirebilirsiniz ama Kohleria çiçeğini zor yetiştirirsiniz. Rizom yapmaz, ince kalır. Bir de eski Erianta kırmızı Kohleria vardır birçoğunuzun elinizde. Onun rizomu ince oluyor.
Cinsinden, işte onda da cins farkı var. Belki ondan varsa sizde. Onun rizomu ince, böyle ince dal şeklinde oluşuyor. Şekli bozuk olabiliyor. Ya da toprağınız çok kaliteli değildir. Çiçeği beslemiyordur. O beslemeyince kökte de e, rizomlar canlı olmuyor. Sebebi bu olabilir. Umarım aydınlatmışımdır. Bu güzelleri de dikersem bakalım e, yazın ilk çiçeğini bunlar verecek. E, geçen yazda ilk çiçek bunlar açmıştı. Bakalım herhal bu yazda ilk yine e, Tropical Mix turuncu çiçekli Achimenes'imiz olacak gibi görünüyor. Bunun acelesi var. Cam güzeli satıyor musunuz diyor Nur. Cam güzeli satmıyorum. E, videolarda annemin cam güzelleri var. Benim yok. E, Antalya çok sıcak olduğu için yazın cam güzeli yapış yapış bir hastalık oluyor. Yaşatamadım. E, hatta aldım, bir iki defa aldım. Daldan getirip diktim, çoğalttım. Bir iki çiçek açtı. Sonrasında yazın tam sıcakları bastırdığı zaman Ağustos sıcaklarında Antalya'da yapışkan bir hastalık oluyor. Kaybediyorum. O nedenle ben e, burada cam güzel üretemiyorum. Ama memlekete gittiğimde annemin e, çiçekleri diye bir video paylaşmıştım. Aslında o video çok uzundu. Düzenlemede başına bir iş gelmiş. Kısası sadece cam önündeki çiçekleri yayınlanmış. Ben de videoyu yayınlarken fark ettim yüklendikten sonra. Aa, bir sürü daha çiçekleri vardı. Oradaki cam güzeller annemin, benim değil. Soran oluyor, satıyor musun diye, bundan bana bir dal dik diyenler oluyor. Benim değil, annemin. Ben de kendim getirik Antalya'ya dikmiyorum. Çünkü burada zor yetişiyor. Küpeli var mı diyor. Küpeli şu an yok. Ee, bir ay sonra inşallah. Instagram evdeki çiçeklerine yazarsanız inşallah küpeli olacak. Paylaşmıyorsam eğer orada demek ki küpeli de olmadı diyebiliriz bu sene. Elimde olduğu zaman paylaşacağım. Instagram evdeki çiçeklerim adresinden. Bayağıdır canlı yayın yapmıyordum. Ne kadar olmuştur? En az işte bir Kasım'da babamı kaybettim. Mekanı cennet olsun. Ondan öncesinden de yapmıyorduk. Yeni başladık. İnşallah ara ara böyle kısa, çok uzun tutmayacağım. Ee, kısa kısa canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve yayınlarıma katılırsınız, destek olursunuz bana. Teşekkür ediyorum sizlere. Gelirse satar mısın fidanlarını? Evet, satlık gelirse satacağım. Elimde olursa, çoğalır, büyürlerse. E, şöyle bir ay içerisinde belli olur. Bir ay içerisinde küpeli bakacağım inşallah.
Geçen yıl on T L'den satmıştım. Çok değil ama satmıştım küpeli fidanı. E, hepsi katlı, e, güzel renkler. Sadece karışık oluyor. Hangisinin hangisinin ne renk olduğunu çok bilemiyorum. E, bu yıl bakacağım e, ne kadar olursa ona göre fiyatını da. Instagram'da ekledim sizi. Gerçekten bilgileriniz faydalı, özellikle menekşe için diyor. Evet, benim de en zor baktığım çiçek aslında menekşe. En çok uğraştığım çiçek menekşe. Çünkü evim benim kuzeye bakıyor. Kuzeye bakan yerde ev aydınlık olmuyor. Isı derecesi kışın e, genelde işte soba kullandığımız zaman ya da klima kullandığımız zaman kapattığımız an soğuk oluyor. Kuzey tarafta güneş az oluyor, ışık girmiyor. Menekşe'de zorlanıyoruz. Siz de eğer eviniz kuzeydeyse, doğu tarafında, e, pardon batı tarafındaysa, güneşin doğduğu doğu kısmındaysa daha güzel menekşeler yetiştirebilirsiniz. E, kışın menekşelerinizi doğu ya da batı kısmına yerleştirin. Güneşin sabah doğduğu ya da akşam battığı kısımdan biraz gün ışığı alsın. E, çiçek açmasına fayda edecek. Işık almayınca Instagram'dan sesler geliyorsa yazılar çoğaldı. Oradan geliyor. E, çiçek açmıyorsa ışık azlığından oluyordur menekşelerinizin çiçek açmaması. Ben de e, ne kadar bilgi sahibi olsan da gerekli ortama yerleştirmeyince çiçekleri olmuyor. Özellikle menekşe. Ev içerisinde yetişen çiçeklerden çok hoşlanmıyorum. Çünkü bakımı zor. Bakımı zor olan çiçeklerden çok ben de hoşlanmıyorum ama yine de yetiştirmeye çalışıyorum. Evet, benden bu kadar. Çok uzun tutup kimseyi sıkmayalım. Sonradan videomuzu izleyen arkadaşlarımız da çok uzun olunca e, sitem ediyorlar. Bu kadar uzun anlatmasaydınız diye. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Beğeni bırakırsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki kanalıma ilk defa geldiyseniz, henüz aramıza katılmamışsanız da abone olup aramıza katılabilirsiniz. Zanel Can, sıcağa da dayanmıyor. Menekşe yazın hep ölüyorlar. Evet, sıcağa dayanmıyor. Yazın da klimalı odaya alıyorum ben. E, klimalı odada duruyor, salonda menekşeler. Nur abla ya benim kaktüslerim var, diktim, kışın olduğumuz sobalı yere koydum. Onun için kış bakımı var mı? Bir de e, ne demiş? Dur bakalım, okuyacağım. Koyduğum onun için kış bakımı var mı? Bir de nasıl hızlı büyütüyorum diyor. Kaktüsler kışın büyümüyor, bekliyorlar. Uyku dönemine giriyorlar. O nedenle sıcak yere alıp besin verip çok çok sulayayım, hızlı büyüsün diye uğraşmayın kaktüslerinize.
E, kendi haline bırakın. Soğuk bir odaya alın. Eğer ki don varsa tabii ki İstanbul gibi kar don olan yerlerde e, içeriye alın ama bunu kapalı bir cam balkona alabilirsiniz. Ya da içeriye soğuk bir odaya alın. Hiçbir şekilde abartılı su vermeyin. Çünkü soğuk ortamın e, nemi ona yetecektir. Yine siz on günde bir şöyle çok az yarım çay bardağı kadar su verebilirsiniz kendisine. Bunu Mart ayı gibi de dışarıya çıkartın. Mart, Nisan gibi orada sulamaya devam edin. Ondan sonra sizler solucan gübresi ekleyebilirsiniz toprağına. Ya da elinizde N P K değeri olan gübreler varsa onlardan ekleyerek bakımına devam edersiniz. Sabah güneşi ya da akşam güneşi alan yerlerde çok uzun süre Antalya'nın sıcağında kaktüsler dahi sararıp soluyorlar. Ben çok uzun süre güneşe bırakmamaya özen gösteriyorum. Bakımları bu şekilde. Geç kaldım galiba, hayırlı cumalar diyor Zeyver Çakır. Hoş geldiniz. Hayır, benim kanalıma bir yorum daha yazmışsanız, gelmişseniz yayınıma hiç geç kalmış sayılmıyorsunuz. Hoş geldiniz. Ayla Arslan kolay gelsin canım demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sevim ablamız ne demiş? Eren'i, Eren'i benim için öp maşallah. E, damat tıraşı olmuş izledim diyor. Teşekkür ederim. Evet, Eren yanımda uslu uslu duruyor. Artık büyüdü. Ben e, yayın yapacağım, video çekeceğim dediğim zaman e, genelde beni anlamaya çalışıyor artık. Çünkü dört yaşına geldik. Eren yedi aylıkken ilk videomda var. <laughs> yedi aylıkmış orada. Evet, ara ara böyle Eren'den de çiçek dikerken ya da Eren'inle yanımdaysa videolara çıkıyor. Sizler de tanıyor oldunuz artık. İnşallah daha da büyüyecek. Okula gideceğiz Eren'le. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar. İlk defa canlı yayına denk geldim. İyi yayınlar diyor Sabiha Fındıklıoğlu. Hoş geldin. Umarım e, memnun kalırsın yayınlarımızdan, kanalımızdan. Abone olur, aramıza da katılırsınız. Teşekkür ediyorum. Samsun'dan selam diyor Ayla Arslan. Aleyküm selam. Ben de Antalya'dayım. İlk defa gelenler varsa nerede olduğumu merak edenler için. Ben de Antalya'dayım arkadaşlar. Zeyver Çakır. Özlemiştik canlıyı. Sık sık bekliyoruz canlı yapmanızı diyor. E, böyle ara ara çok da sık ya da uzun tutmak istemiyoruz. Sıkılanlar oluyor. İnşallah yapacağız yayınlarımızı. Ben de e, geldim özlemiştim diyor Sevim ablamız. E, teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle böyle sohbet yayını yapmayı özlemişim gerçekten. E, bir ara yapmayınca e, artık yapmıyor insan. Ama başlayınca da arkası geliyor. Rabia Kırca, hayırlı cumalar olsun. Adana'dan takip ediyorum. Fazla e, sukulent yok. Begonya kalonşolarım var. Yaprak satışı var mı? Hayırlı günler diyor. Neyden dolayı yaprak satışı? Sukulent Menekşe hiç satışım yok. Bunu söyleyeyim. Menekşe satışı yapmıyorum. Ee, başka öyle bir çok da çiçek satışım yok. Instagram evdeki çiçeklerimden bakarsınız. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer ki beğendiğiniz çiçek varsa, e, elimde de varsa yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram evdeki çiçeklerimden. Sizi uzun zamandır izliyorum demiş Sabiha Fındıklıoğlu. Teşekkür ediyorum. Ben ilk defa gördüm e, yorum, canlı yayında yorumunuzu. Ha, fazla sukulent diyor. Adana'dan takip ediyorum. Fazla sukulent yok, begona yok diyor. Yaprak satışı. Yok, yaprak satış falan yapmıyorum öyle. Sevim ablamız kalpler çiçekler göndermiş. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin canım, başınız sağ olsun diyor Ayla Arslan. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Hepimiz gideceğiz ama ilk başta o kadar acı oluyor ki e, alışmak varken yokluğunu hissetmek zor oluyor. Bir zaman sonra hepimiz gideceğiz deyip dualar edip artık e, her okuduğumuz Kur'an'ın arkasında ona dualar ediyoruz. İnşallah onun da yeri iyidir deyip kendimize bir ne diyelim rahatlık vermeye çalışıyoruz. Evet, babamızı kaybettik. Başınız sağ olsun demiş Seyver Çakır. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Allah hiçbirine kabir azabı göstermesin. Evet, artık yayınımızı bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki e, videomuzda ve yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. En önemlisi bu. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Anne.